Bu savaşın ön cephesinde de hekimler ve sağlık çalışanları olur. Hekimler, hemşireler, teknisyenler, bütün sağlık çalışanları. E şimdi e, bunların çok iyi korunması lazım. Siz bunları korumazsanız, sağlığını korumazsanız toplum sağlığını riske atarsınız. Toplumu koruyamazsınız. Bunun için de bu e, ön cephedeki e, insanların e, ekipmanlarının tam olması lazım. Ekipmanlar nelerdir? Bunları zaten e, bilim kurulu e, e, zaten bunu açıklamıştı. Ekipmanlar e, eksik mi değil mi? Bunun için biz, biz bir risk analiz, e, değerlendirme anketi yaptık. E, yolladık bütün Tayyip odalarına. E, dün bindi, bugün 5000 bin oldu. Gitgide artıyor. Eczacı ve diş hekimlerinin bütün sağlık çalışanlarının hemşirelik katmalarını istedik. Ve e, buradan çıkan sonuç şu. E, gerçekten büyük e, miktarda bazı bölgelerde e, ekipman eksikliği var nedir işte e, eldiven maske N95 maskeleri ki e, bunları zaman zaman toplumda görüyoruz, ortakta dolaşıyorlar. N95'i bir tek sağlık çalışanlarının kullanması gerekiyor. Onun dışında herhangi bir kimsenin kullanması gerçekten gerekmiyor. Bu bakın Amerika'da böyle e, bir e, maske çılgınlığı başladı ve herkes maske almaya saldırdı. Saldırdılar ve e, sağlık çalışanlarına maske kalmadı.